Arkadaşlar merhaba. E, Tüpraş analizime hoş geldiniz. E, bu benim ikinci videom. E, YouTube'daki kanalım e, yeni. Daha önce de söylemiştim size. E, tabii takipçi sayım da ona göre yok. E, destek olursanız sevinirim. E, benim e, yani başında söyleyeceğim şeyler, yorumlar bana aittir. E, hiç kimseye al, sat, tut tavsiyesi değildir. E, bunu da söyleyerekten Tüpraş analizime başlayayım. Şimdi Tüpraş tarafında e, iki yüz günlük hareketli ortalamasına e, bakın şöyle göstereyim. E, dokunduğu anda tepki alımları gelmiş. E, Tüpraş e, günlükte satta. E, Tüpraş'ı Cuma günü kim almış satmış ona da hızlıca bir bakalım. E, ilk beş alıcı yüzde seksen yedi, ilk beş satıcı yüzde altmış bir. Hisseye bir para girişi olmuş. E, buradaki satıcı diğer. E, alıcılar Yatırım Finans, Gedik, Bankof. Ee, bir, ya dediğim gibi ben Bankof'u takip ediyorum aracı kurum tarafında. Ee, ona göre işlem yapmaya çalışıyorum. Ee, Tüpraş e, Cuma günü şöyle bakalım üç yetmiş yedi artış yapmış. Güzel bir artışı var. Ee, bunun bir analizini şöyle bir başlayalım. Ee, düşenini atalım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Tüpraş günlükte satta e, ala dönmediği sürece, bakın ben onu ekrana tekrardan döneyim. Ee, benim için asıl olan trendtir. Ee, burada günlükte satta olduğu zaman ne yapmıyoruz abi? Hisseye girmiyoruz. Bu benim e, stratejim. Günlükte ne zaman al verirse o zaman hisseye giriyoruz. Ta ki sat verinceye kadar da hisseden e, çıkmıyorum. <clears throat> e, yüz altmış sekiz lira üzerindeki kapanışları takip edeceğiz. E, tekrardan şu grafiğimize geri gelelim. E, yüz altmış sekiz lira bizim için önemli e, bir fiyat. yüz altmış sekiz lira üzerindeki e, iki günlük kapanışları takip edeceğiz. Şimdi e, burada şöyle bir Fibo çalışması yapalım. iki yüz günlüğün altına sarkmış ama nereden döndüğünü de tam görün. Hatta şöyle ben rengini de değiştireyim arkadaşlar. Bakın nasıl teknik nasıl çalışıyor onu göstereyim. Ee, görüyorsunuz değil mi? Fibo altmış bir nokta sekizden nasıl dönmüş? Ee, yani nokta şeklinde dokunmuş. Hani iki yüz günlüğün altına sarktı diye göstermiştim ya. Yine şu ekrandan size e, söyleyeceğim. E, iki, Perşembe günü iki yüz günlüğün altına sarkmış diye konuşmuşum ya. iki yüz günün altına sarktıktan sonra bakın şu ekranda nereden döndüğünü görüyorsunuz. Fibo'dan, Fibo desteğinden dönüyor. Ondan sonra tepki alımına geçiyor. Ee, yüz elli iki liradan, bakın burayı tekniği bilen adam yüz elli iki liradan aldığını düşünelim.
E, hisse yüz altmış iki günde yüz altmış iki liraya geliyor. Yani on lira bir prim yapıyor. E, buradaki alınan e, bin lot aldığınızı farz edelim. bin lot alımda on liralık artıştaki e, paraya bakar mısınız? E, bin, on bin liralık bir kar yazıyor. bin lotluk alımda e, on liralık artışında yani e, on bin lira kar yazıyor. Düşünebiliyor musunuz? E, yüz altmış iki bin lira, yani yüz elli iki bin liralık bir TÜPRAŞ alımı e, iki günde e, size on bin lira kar yazıyor. Yani bu tekniği e, bilirsen e, para kazanırsın. Şimdi şöyle e, tekniği bilirsen kısmında şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani hisseyi nerede alacağız? Nerede satacağız? E, bunu e, bilmemiz lazım. Şimdi hisseye aşık olup alıp ya ben uzun vadeciyim, E, düşmüş, e, ben düşsün daha da hoşuma gider. Ya abicim, e, ülkede enflasyon diye bir şey var. Bakın e, ben size bu e, BIST grafiğini de göstereyim. E, BIST ne oluyor? Düşüyor değil mi? Niye düşüyor? Bakın bu e, BIST'in düşmesindeki benim yorumum tabii. Ana etken e, bilançoları gördünüz. Yani bu bilançoların e, fiyatlara yansımasıdır. Bu benim yorumum tabii. Şimdi burada geri çekilmelerde e, onu da hadi e, TÜPRAŞ analiz dedik ama BIST'i de hızlıca yorumlayayım. dokuz bin dört yüzü e, takip ediyor olmamız lazım. dokuz bin dört yüzün e, altına e, sarktığı anda e, şöyle Fibos'unu hemen atıvereyim arkadaşlar. En yakın e, desteğini söyleyeceğim. dokuz bin iki yüz, dokuz bin iki yüz otuz, dokuz bin iki yüz otuz çok önemli bir e, destek. E, onun altında sekiz bin yedi yüz elli. Bakın sekiz bin yedi yüz elliden daha önce e, görüyorsunuz. Bakın nokta şeklinde dokunuyor. Buradan destek alıyor. sekiz bin yedi yüz ellilere e, gelebilir. Yani bu olmayacak hiçbir şey yok. E, sekiz bin yedi yüz elliler buradaki en sağlam destek gibi görünüyor. dokuz bin dört yüzü takip edeceğiz. iki yüz günlük hareketli ortalaması. Sonra aşağıya sarkarsa dokuz bin iki yüzler. En aşağıda da sekiz bin yedi yüz elli e, görünüyor. Tekrar TÜPRAŞ hissemize geri dönersek arkadaşlar yüz altmış iki lira üzerindeki ikinci gün kapanışları bekleyeceğiz. E, ikinci gün e, yüz altmış iki lira üzerinde ikinci gün kapanış olursa yüz altmış sekiz lirada düşeni var. E, düşenin üzerine atarsa yüz yetmiş iki lira bizim e, buradaki e, direncimiz. yüz yetmiş iki liralarda e, gelirse bir kar satışı yapabilirsiniz. E, yani hisse Teknik konusunda muazzam çalışmış. Ee, arkadaşlar yine söylüyorum, asıl olan trendtir. Tüpraş günlükte satta. Günlükte ala döndüğü anda zaten hisseye gireceksin. E, günlükteki sata döndüğünceye kadar da hissede durarsın, durdurursun. E, karını alır çıkarsın abi. Bir e, borsada hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Tüpraş olur. E, Tüpraş'tan paranı kazanırsın. E, yine başka bir BIST otuza girersin. Oradan para kazanırsın. Başka bir BIST otuza girersin. E, bu şekilde devam eder. Arkadaşlar Tüpraş'taki görünüm bu şekilde. E, herkese teşekkür ederim. Yani desteklerinizi de bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız, <laughs> hadi bunu da söylemiş bulunayım. Kanalımıza, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.